Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Evet, yeni yıl bütün herkese mutluluk, bereket ve en önemlisi sağlık getirsin diyorum. Umarım yeni yılda koronadan kurtuluruz, farklı farklı felaketlerden kurtuluruz ve hepimiz için çok iyi bir yıl olur diye temennide bulunuyorum. Kamera arkasında Nurcan Hanım var. Belki o da birkaç bir şey söyleyecektir. Evet Nurcan Hanım.
Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olmasını temenni ediyorum. Zor bir yılı atlattık. 2020'yi atlattık. Umarım 2021 herkese umut getirir Günay.
İnşallah diyoruz ve dün çok kötü bir olay yaşadık.
Maalesef gece.
Maalesef Omar Elabdellaoui maalesef kaza geçirdi diyelim. Ona da buradan geçmiş olsun diyoruz. Umarım çok çabuk atlatıp sahalara da görürüz kendisini. En büyük temennim şu anda bu. Gerçekten dün akşam çok üzüldüm. Dediğim gibi umarım en kısa sürede bu durumu atlatıp tekrardan onu sahalarda görürüz diyorum. Yapılanlar ortada, biliyorsunuz ki işte Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden çok fazla saldırı da oldu. Onları kale almayalım. Onlar insan değiller. İnsan olan zaten geçmiş olsun der. Bu işin Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı, Trabzon'u veya Manisaspor'u yoktur. Bu insan sağlığıdır. Ben her zaman şunu söylemişimdir. En önce insan sağlığı. Gerisi hikaye. İnsan sağlığı olmadan ne futbol olur ne bir şey olur. Ki biliyorsunuz koronadan dolayı futbol da yoktu. Daha yeni yeni işte artık oynanmaya başladı. İşte sahalarda biliyorsunuz ki seyirci yok. Seyircisiz maçların tadı yok. Önce sağlık. Sağlık olmadan futbol değil hiçbir şey olmaz. O yüzden tekrar geçmiş olsun diliyorum Omar'a, en kısa sürede sahalarda görürüz kendisini. Evet Nurcan, tabii gündemde hayli yoğun. Bak bugün şunu gördüm Nurcan.
Ne?
Galatasaray şu an İrfan Can Kahveci ile ilgileniyor. Bunu hepimiz biliyoruz ve sürekli konuşuyoruz ve sürekli soru geliyor.
Doğru. Aynen.
Canlı yayın açtığımızda belki ilk sorulardan bir tanesi İrfan Can. Galatasaray taraftarı şu an İrfan Can'ı çok istiyor ve Fatih Terim de çok istiyor.
Doğru.
Ancak bu oyuncuyu alabilmemiz için ciddi bir para gerekiyor. Bu para da şu anda Galatasaray'da yok. Oyuncu satmamız gerekiyor. Ondan sonra İrfan Can transferi gerçekleşir mi gerçekleşmez mi net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama şu an gündemde olan sezon başında da, bakın sezon başında da gündeme gelen Diagne İrfan Can takası konuşuluyor Nurcan.
Şimdi baktığın zaman Galatasaray bir oyuncu satmak istiyor. Bu Diagne olabilir mi? Bunu düşünebiliriz. Başakşehir'in forvete ihtiyacı var mı? Bunu düşünebiliriz.
Bunu düşünebiliriz.
Başakşehir'in şu anda net bariz bir forvete ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Net bariz daha çok stoper ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Çünkü orada Demba Ba'yı oynatabiliyorsun, Crivelli'yi oynatabiliyorsun. Performans alırsın almazsın. Bir şey var. Sırf İrfan Can'la Diagne'yi takasa girer mi? Yani onu düşünmek lazım Nurcan.
Evet.
O yüzden hani net bir şey de söyleyemiyorum. Birkaç yerde okuduğumda şöyle okudum açıkçası. Başakşehir Marcao'yu istiyor. Yani isteyecek. Galatasaray Marcao'yu vermez. Luyindama'yı vermez. Çünkü iki tane oyuncudan bir tanesini satıp ciddi derecede bir bonservis geliri elde etmek istiyor Galatasaray.
Aynen.
Ama Diagne, eğer Diagne İrfan Can takası olursa Galatasaray bunu kabul edebilir diye düşünüyorum Nurcan.
Evet. Tutmadı çünkü bir türlü.
Yani Diagne Galatasaray'da maalesef olmadı. Hani belli sıkıntıları var.
Son maçlarda biraz toparladı gibi ama
Ya penaltıyla atıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani evet, Diagne'nin de hakkını yemeyelim. Son maçlarda penaltıyla da olsa, orada da olsa golünü attı. Galatasaray için sahada savaşan bir futbolcu görebiliyor muyuz? Ona bakmak lazım. Yani bir Taylan gibi bence sahada böyle yırtmıyor. Yani böyle savaşmıyor bence. Benim düşüncem.
evet.
Biraz daha farklı olabilirdi. Galatasaray o sebepten dolayı böyle bir teklif olursa veya Galatasaray teklif ederse veya Başakşehir'le konuşmalar olabilirse bu olur.
Değerlendirir.
Ama ben tekrar söylüyorum Nurcan, açıkçası Diagne İrfan Can takasının olabileceğini sanmıyorum sevgili dostlar. Yani İrfan Can'dan bence Başakşehir bonservis geliri elde etmek isteyecektir Nurcan.
Doğal olarak.
Yani o sebepten dolayı bunun olabileceğini zannetmiyorum. Aytaç Kara'yı zaten sürekli söylüyoruz. Aytaç Kara'nın Galatasaray'la büyük ihtimal sözleşme imzalayacağını söylemiştik. Belki Galatasaray'ın ilk transferi olacaktır. Origi konuşuluyor. Origi Galatasaray'a gelebilir diye konuşulanlar var. Ama ben Galatasaray'ın oraya işte Diego Costa konuşuldu. Hatta imza attığı söylendi Nurcan.
Evet.
Ama ben Galatasaray'ın forvet bölgesine eğer bir hamle yapılacaksa bu oyuncunun genç olacağını ve bonservis bedelinin Galatasaray için uygun olanı tercih edileceğini düşünüyorum. Yani mesela sadece bonservis de düşünmemek lazım. Alacağı maaş, aylık ücret de düşünmek gerekiyor. Yani şimdi Diego Costa'yı alırsın.
Ama nasıl alırsın? Yani 5 milyon euro. Şu an Diego Costa Atletico Madrid'den 8 milyon euro alıyordu Nurcan. Çok ciddi para.
Güzel para.
Galatasaray 8 milyon euro veremez. Bırakın 6 milyon euro veremez. 5 milyon euro veremez. Veremez yani. Bir kere elinde Falcao gibi bir oyuncu var. Falcao. 5 milyon euro alıyorsun, veriyorsun. Şimdi Falcao gibi bir oyuncu varken Diego Costa'nın gelmesi ölümdür. Mümkün değil yani. Ha, şöyle teoriler var. Falcao gelecek, Diego Costa gelecek. Ben buna da ihtimal vermiyorum açıkçası. Net bir şekilde ifade edeyim. Galatasaray oraya hala araştırmalarını yapıyor. Bir numarada şu anda Jonas Wind. Eğer olabilirse Jonas Wind genç futbolcu ve bonservisi de çok fazla olmayan bir futbolcu. Mustafa Muhammed var. Şimdi bu oyuncuyu da değerlendirebilir Galatasaray. İstatistik olarak çok yüksek. Brenner konuşuldu ama Brenner'ın Galatasaray'a gelebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani böyle bir toparlayıcı bir video, kendi açımdan değerlendirebileceğim bir transfer gündemi yapmak istedim sizlerle. Hem Nurcan'ın da katkısıyla. Şimdi Nurcan'cığım, bak seninle yaptığım yayınlarda genelde eşinle daha çok yayın yapmalısın diye tepkiler alıyorum.
Ha, çok güzel.
Bu da benim hoşuma gidiyor. Yani sen de zaten sürekli maç izliyoruz. Sen de çok iyi bir Galatasaraylısın benim gibi. Galatasaray'ın durumunu sana sorsam nasıl değerlendirirsin?
Vallahi Günay, ben yaklaşık bir aydır falan maç izleyemiyorum doğru düzgün.
Maalesef.
Sadece senden takip ediyorum ya da özetleri izleyebiliyorum. Şu an ya da Eyüp abiden tabii yani o, ama bir dakika şimdi Eyüp abiden takip ediyorum ama bir de Musa Yıldız var.
Ya da Eyüp abiden takip et.
Derin Galatasaray Musa Yıldız. Şimdi o çok bomba açıklamalar yapıyor.
Evet.
Yani ondan dolayı ben Musa abiden de takip ediyorum. Musa abi gibi diyorum. Lig lokum gibi Günay. Şu an lig lokum gibi.
Lig lokum gibi.
Şu an ama.
Şu an değil mi?
Şu an.
Galatasaray için lokum gibi diyorsun.
Tabii şu an. Şu an.
Evet. Sayın Musa Yıldız'ın yapmış olduğu açıklamayı istinaden Nurcan Hanım da diyor ki Galatasaray için lig lokum gibi. Yani her şeye elverişli. Fenerbahçe istenilen seviyede değil, Fenerbahçelilere göre söylüyorum. Beşiktaş geliyor alttan alttan ama Beşiktaş da ben şampiyonlukta son nefese gelebileceğini düşünmüyorum. Son nefeste, yani son dakikalarda şampiyon olabileceğine inanmıyorum maalesef. Evet, şu anda kedilerimiz kavga ediyor. Devam edelim. <laughs>
<laughs> Günay, yalnız panterin kaçışını görmeliydin sen <laughs> konuşurken.
Yani şimdi sulandırmayalım. Galatasaray şu anda şampiyonluk için en ciddi aday. Ben bunu bu şekilde sizlere tekrardan söylemeliyim.
Bir parantez açacağım. Bir parantez açacağım. Günay, ya bu hakem hataları ne olacak?
Ya bu hakem
Allah aşkına çatır çatır doğranıyoruz be kardeşim.
Yani sadece Galatasaray için değil, diğer takımlarda da böyle sıkıntılar olabiliyor. Ama aleyhine lehte.
Çözümü ne?
İki tarafta çözümü yok.
Çözümü ne?
Yok. Türk futbolu böyle geldi, böyle gidecek Nurcan. Yani çözüm yok yani.
Hayır kardeşim, ben kabul etmiyorum artık, yeter be. Profesyonel bir şekilde eğitim verilmesi mi gerekiyor? Verilsin. Ama benim tahminim ne biliyor musun? Hakemler hangi pozisyonun doğru ya da hangi pozisyonun yanlış olduğunu biliyorlar. Ama bazı güçler var ya, bazı güçler, o bazı güçler maçlara tesir ediyor.
Biz böyle açıklama yapmıyoruz ama senin dilin bayağı bir sivri biliyoruz. Allah'tan sen futbol yayınları yapmıyorsun. Ama söylediklerine katılıyorum. Ama hakemler de düzgün seçilmeli. Türkiye şartlarında 2 haftada antrenör olabiliyorsun. Hakem de aynı şekilde muhasebeci hakem olabiliyor. Bunların önüne geçmemiz gerekiyor Nurcan. Yani 2 haftada antrenör, 2 haftada antrenör olabiliyorsun.
Ya nasıl olacak? Çok zor ya.
2 haftada eğitimle. Yine isteyen herkes hakem olabiliyor. Eğer 4 yıl mezunsa yukarı doğru çıkıyor. Yani üst klasmanlara doğru gidiyor. Yani muhasebeci, bankacı, hakem olabiliyor burada. Yani bunlar yanlış tercihler. Türkiye genelinde BESYO diye bir okul var üniversitelerde. Hakemlerin, antrenörlerin buradan çıkması bence daha akılcı. Fazla videoyu da dağıtmadan toparlayalım. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray transfer gündemini değerlendirdik Nurcan Hanım'la beraber. Bizleri izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Aynı zamanda bana destek olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Bu da çok önemli Nurcan. Abone olmak çok önemli. Katıl üzerinden bana ekstra destek veren tüm dostlarıma da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nurcan Hanım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın ve herkese mutlu yıllar diliyorum. Umarım bu yıl sizin yılınız olur. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.